Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, fırlatma roket bombama bakacağız. Bomba diyorum.
Boş ver, bomba olsun.
Tamam neyse bomba diyelim. Zaten bomba gibi fırlıyor baya. <laughs> Ne yapalım? Vallahi çok komik.
Evet, bomba gibi patlıyor.
Tamam şimdi arkadaşlar ee, bakın. Şunlar var ya şu. Genelde dört tane, biz iki kişi olduğumuz için iki tane kullanacağız.
Evet. İki kullanacağız. Oyunumuz da böyle bir oyun.
Evet, kenara koyalım. Arkadaşlar, arkadaşlar siz on saniye gözünüzü kapatın, tamam mı?
Şimdi
Biz bunu kurmuş oluruz, tamam mı?
biz hemen hızlıca kurup o zaman geliyoruz.
Biz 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 sayacağız. Siz gözünüzü kapatacaksınız.
Biz hızlıca kuracağız, geleceğiz.
Bir. Tamam. Kurup geleceğiz arkadaşlar. Tamam mı? beş dakika bile sürmez. ona kurup on yapacaksınız. Kurup geleceğiz.
Geldik arkadaşlar.
Kurduk işte.
Kırdık.
Tamam arkadaşlar.
Al.
Bakın arkadaşlar.
Oyunumuz böyle bir şey.
İlk sen bastın anacığım.
Böyle roketler var.
Bakın.
Şurada da sıkma şeylerimiz var. Bunları basacağız. Şimdi arkadaşım Ayaz size bir tane gösteriş yapsın. Yap arkadaşım.
Bakın arkadaşlar.
Fırlıyor. Öyle. Arkadaşlar bu arada bugün size iki tane çekeceğimiz şey var. İsterseniz Ayaz arkadaşım örnek gösterdi. Bir tane de ben örneğinizi örnek göstereyim.
Sonra ikimiz birlikte basalım.
Arkadaşlar şu an bir e, üstüne doğru yuvarlandım. O yüzden olmadı arkadaşlar. Şimdi fırlatacağım bakın arkadaşlar nasıl. üç, iki, bir.
Oo, Avizaya değdi.
Oha.
Oha deme bak.
Oh.
Kimse izlemez.
Evet arkadaşlar.
Bari yuh de.
Yuh.
Tamam dur.
Yuh arkadaşlar.
Dur dur. Şimdi ben. Sıra bende.
Size arkadaşım Ayaz, Ayaz ben de şimdi birlikte atlıyoruz. üç, iki, bir. Oy.
O benimki avizaya mı çarptı?
Yuh. Benim abiye çarptı.
Ama şimdi ben atlayayım. Tek atlayayım.
Evet arkadaşlar şimdi arkadaşım Ayaz atlıyor. Arkadaşlar bunun ise aslında iki tane videomuz var. Yani iki tane oyuncak tanıtacağız.
Evet. Belki birazcık daha çekebiliriz arkadaşlar.
Evet, bir sürü bugün size oyuncak göstereceğim.
Atlamam için up, videoya yorum şey
Arkadaşlar e, Ayaz'ın atlaması için kanala like atıp abone olun. Videoyu da beğenin arkadaşlar. Bunları yapmanız bize bizi çok mutlu eder. Bunları yaptıkça arkadaşlar biz de size hediyeler dağıtacağız arkadaşlar.
dağıtamayacağız arkadaşlar.
Dağıtacağız.
Nasıl dağıtacağız?
Ya arkadaşlar, bizim verdiğimiz siz emeğe teşekkür ederim.
Dağıtacağız arkadaşlar.
Biz başka bir şey istemiyoruz. Size.
Biz size tanıttığımız oyuncakları falan dağıtacağız arkadaşlar.
Evet.
Dağıtacağız arkadaşlar.
He, şöyle dağıtacağız.
İsteyenlere resim çantası, işte su maymuncuğu falan filan bir şeyler hediye edeceğiz. İstediğiniz hediyeleri bize almak için kanalımıza like atıp abone olun. Bir de sizden tek istediğimiz videomuzu beğenmeniz arkadaşlar.
Bir de
Sadece bunları yapıp size bir sürü hediye kazandırabiliriz.
evet arkadaşlar, şimdi sizin için atlıyorum. Videoyu beğendiniz, o yüzden atlayacağım.
Sayıyoruz.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir, atla!
Roket fırlıyor.
Oh.
Anay. Nanay olduk.
<laughs> Arkadaşlar nanay olduk. Alayım. Arkadaşlar bakın şimdi bir de bana bakın. Şimdi o kadar ama o kadar kuvvetli atlayacağım ki. üç, iki, bir. Bekle. Arkadaşlar ben hemen Ayaz'ı çağırıp geliyorum.
Video çekiyoruz. Sonra on bir on ikiye kadar buradaymışız. Ama rahat duramasak.
Arkadaşlar size çok ama çok video çekeceğiz bugün.
Evet, çünkü on ikiye kadar duracağız. on bir on iki.
Evet arkadaşlar, o zaman biz burada videomuzu sonlandıralım. Diğer videolarımız için kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir de bir de yorumlara kalp bırakmayı.
Evet arkadaşlar, bunlar bizi çok mutlu eder. Görüşürüz.